Herkese merhaba. Act 6, Part 2 Act 6 ile başlıyoruz. Evet. Rezistanslarımızı düzenledik. Yine 75'e dayadık. Kaos için yapabileceğimiz pek bir şey yok. Biraz bakalım, gidelim, görelim. Burada bütün yaratıkları öldürmemiz lazım.
One person's beginning is another person's end.
Delirium'a girmek
I want what you're
iyi bari, orb atacak. Yaptık. 3 yaptık.
These are legit.
Ters tarafa gidiyorsun ama.
These are old.
Oy, ne oluyor ya? 5 ne ara oldu? 6'yı göreceğiz. 6'yı göreceğiz. 6'yı gördük. Ölmezsek iyidir. Ölmedik. Of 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 of. Ama gerçi kaos bile atmadı ama. Murderous Eye, Searching Eye falan filan. Nerede kalmıştık? Can verdik. Can verdik. Nereye gideceğiz ya? Bakalım nereye? Şuradan şöyle dolaşıp biraz daha can versem. STR ile beraber veyahut Jewel soketimi açsam. Evet. Şurada Poison'la alakalı nerede var bir şey? %12 damage yerine 40 STR.
Savunma, saldırı karışık şuna vereceğim. %3 blok ihtimali ve birazcık da saldırı veriyor. Ve hepsini öldürmemiz lazım da arkada falan kesin bir tane kalmıştır. Karmaşada. Yine bir tanesi. Dünyalar kalmış arkada. 5 tane. 2 tane. 1 tane.
That would only slow me down.
Bir tane kaldı ya. İşte tam kanser olmalık. Nerede ne kaldı? Sonuncuyu 10 dakika aradıktan sonra bulamadım. Mecburen yeni tekrar baştan başlayıp yaptım. Ey şaka gibi. Aa, bir şey vereceğim de yer açalım. Geri alma puanı. Puan alabiliyor. Şimdi ayakkabı. Çöp değil aslında ama eldiven, Jewel'lar, bow atak, bow atak, arm. Ne? Koyalım. Lazım olur. Şuna bakalım para ediyor mu? Bir alçe mi? Koy bir kalsın. Satılırsa bizimdir.
Not right now.
Satılmazsa hiç bizim olmamıştır. Ben nasıl çöp item alıyorum hala çözebilmiş değil.
Görevimizi verdik. Dikkatinizi çektiyse Act 1'deki yere çok benziyor. Yani aslında Act 1'deki yerler ama üstünden kitaba geçti. Yani fark o. Üstünden kitaba geçmiş hali.
These are the
Eşya filtresini bir üst seviyeye çıkarmam lazım. Çok fazla eşya gösteriyor. Gereksiz. Onu da hatta şimdi mi yapsam? Neyse sonra yaparım. Ve yine ilk akta olduğu gibi önce yana giriyoruz. Yandaki görevi yapıyoruz. Sonra ilerleyeceğiz. Beast Chest. Ölüm fermanımızı imzalamıştım. Ben giremedim mi koca yere?
Ilk pals hide beneath the waves? Perhaps you should.
Aksesuar alacağım. Ben kesin öleceğim buralarda ya. Project Witness gel. 3 tane aldık, verdik. Görevi bitirdik. Şuranın devamını girelim bari. Ne aldım ben de bilmiyorum. 4 tane oldu aksesuar. 5'i yaparız.
5. Hadi 5. Hadi be. Olmadı. 4'te kaldık. İyice. Kolye ve kemer. Şu kemerlerde iş olabilir. Oo, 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 oo. Bak sen şu işe sakın hele. 39 can, 74 can, 19 kaos resistance. Daha ne isteyeyim be ya. Daha ne isteyeyim be ya. İnşallah bunu çıkarınca bir şey patlamıyordur. Patlamadı. Şimdi ne? Fire ve Lightning Resistance patladı biraz.
Greetings.
Fire. Bunu uzun süre kullanacağım ya. Şundan basayım. Bir dakika. Fire ve Light mi? The Fire çok lazım. Ay Allah seni kahretsin. En küçükten verdi ya. Neyse. İdare eder o da. 77. Başka. Evet. Lightning Resistance geride kaldı ama çok yapacak bir şey yok onun da. Burada bir şey yok yani. Kolye bakayım. STR in. Ve çöp çıktı. Yazık. Evet, dediğim gibi şu filtreyi bir değiştireyim ben. Eşya filtresini. Biraz da Kesi gidelim hadi. Kesi. Strike. Kesi 3.8 Blight Ligi'nin fenomen karakteri.
Greeting.
Sesi de çok güzeldir. Gerçek. The Coast ve Mudflats ile devam ediyoruz. Mudflats.
The god of war has reshaped me. It's always I
Bir yerden Lightning bulurlarsa buna ağzıma tükürecekler ya.
Divine power.
Abi Divine Power mı? O kaos varmış. Ve dörtledik bile.
Beşledik. Seviye atladık. Şu an var ya nasıl korkuyorum öleceğim diye. Harbiden. Daha ilerleyeyim. 5'te kalacağız.
Well done.
O ne? Bunun renklemesi farklı. Bir şey no. Mortal Conviction para etmiyor ya. Allah kahretsin. Toz de yok. Birling yavrum benim. Verelim bir tane daha. Görev eşyamızı aldık. Act 1'den Nessa'yı hatırlayan var mı bir zamanlar? Şimdi ne olmuş bakalım.
He did this to me.
Mermaid olmuş. Deniz kızı. Deniz kızı olmuş bizim Nessa. Evet. Career Fortress. Eski adıyla Ledge lazım. Yok, Ledge burası değil. Ledge'den önceki yer. Gireceğiz Snake Delirium'a.
To the armor I can make
Oo, Essence. Alırım bir daha. 2. Üçledik mi? Üçledik. Hadi yok mu yaratık dörtleyelim. Hadi dörtle. 4.
5 olur mu? Seyirciler 5 diyor. Bu da biraz nah 5 gibi geldi bana. Ya belki nah değil ama ya yok bitmedi. Bitti. 4 tane essence. At bakayım ne yapacak. 45, 45, 60, 45. Bu seviyeden bu da sanırsın. Tukohama. Korumaya aldıktan sonra köşelerdeki totemleri kırıyorsunuz. Sonra koruması bitiyor. Bunun patlatıyorsunuz. Tukohama öldü.
Tukohama.
Tukohama.
The soil wants for your blood no more.
Buna bakabiliriz. Oo, güzel. Oo, çok güzel. Sin ver bakalım bana. Fiziksel hasar azaltım. Yalova'nın Y'sine bastığınızda bu çıkar. Pantheon. Buradan bir tane küçük bir tane de büyük halkayı seçebilirsiniz. Daha yeni bir küçük halkayı başladık tabi. Zamanla diğerlerini de oturtacağız.
What now? Stay sharp out there.
Puanımı aldım. Bloğumu arttırdım. Şimdilik bu kadar. Evet, devam ediyoruz. Ya da etmiyoruz. Bu bölüm bu kadar yeter. İkinci bölümde devam ederiz. Eşyalarımı biraz ayarladım. Ne yazık ki 3 linke düşmek zorunda kaldım kafalıktan dolayı ama canımız 2200, enerji shield 300 oldu. Sadece lightning resistance'ımız şu anda düşük. Onu da toparlamaya çalışacağız artık. Sağlıcakla.